Günaydın. Günaydın. Alto, günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyi.
Hazır mısın?
Neye?
Güzel bir şey.
Yani.
Tahmin et.
Ben tahmin etmeyeyim mi ya?
Et et. Söyle, tahmin et.
Tamam söyle söyle.
Söyleyeyim mi?
Hı?
Yeni bir sayfa açacağız. Yeni bir heyecan. Yeni yıl. Makus talihimizi yeneceğiz.
Aslında onun için.
Aynen öyle.
Nasıl?
Bu sene ikimiz için bambaşka bir sene olacak.
Evet, nasıl?
İşe Çetin abiyle başlıyoruz.
Ne alaka ya? Ne? Vurduğun Çetin abi.
Ya herkese de bu laf ya. Ya ben vurmadım, adam kendi kendine bir şey oldu orada ya. Hem düzelteceğim işte onunla aramı. Ona sürpriz yapacağım.
Ha, yapma ya. Sen sürpriz falan yapma, ben sana söyleyeyim. Yine sakatlarsın adamı, bir şey olur. Ani hareketler, kalbi malbi vardır.
Tamam işte, ben bu sene kırdığım bütün kalpleri onaracağım.
Öyle mi? İşin uzun sürer biraz senin.
Altu, şimdi bana bir yardım et bakayım. Ben Çetin abiye ne alayım?
Vallahi benim arkadaşlarımın hepsi fakir. Selamını alsan mutlu oluyorlar. Bilmiyorum, şu anda zenginlerle empati kuramıyorum.
İşte onlara büyük bir şey almak lazım.
Paramız yok ki.
Ama yaratıcılığımız var Altan.
O da yok bence yani, fazla zorlama. Kızını ara ya Alya'yı.
Ha.
Ona sor.
Evet.
Bana niye soruyorsun?
Altan, bana bunlarla gel işte ya. Bir de ustana bir kahve kap gel. Hadi.
Şebnemciğim biraz daha şu tarafa doğru, sola doğru. Heh, daha güzel oluyor bak. Evet, daha güzel oldu böyle.
Günaydın Mihran Bey.
Günaydın.
Mihran. Şebnem bize bir müsaade edebilir misin?
Tabii.
Gel. Günaydın.
Günaydın.
Babam seni soruyordu.
İyi mi? Nasıl oldu?
İyi iyi. Ok derine girmemiş.
İyi. Geçen gün olmadı. Tekrardan özür dileriz.
Asıl özür dilemesi gereken benim. Geçen gün bir an nevrim döndü. Söylememem gereken şeyler söyledim. Affedersin.
Yo, haklıydın.
Yok, ağır laflar ettim sana. Özür dilerim.
Ali olmuyor. Otelde de olmadı gördün. Ben söylediklerimde ciddiyim. Yapamıyorum.
Tamam, tamam gerginiz. Ama geçecek.
Sen duyuyor musun beni?
Tamam, zor zamanlar geçiriyoruz. Ama aşacağız. Kalkacağız bunların altından, ben inanıyorum.
Kim?
Atakan arıyor. Alo?
Heh, Alyacığım günaydın. Bak hiç uzatmayayım, senin için aradım. 10 puanlık soru. Babacığın ne sever?
Ne diyor?
Anlamadım ki.
Ya şimdi biz bir yılbaşı çekilişi yaptık. Bana da Çetin abi çıktı. Benim ona güzel bir hediye almam lazım. Ne sever babacığın? Ne alayım ben ona?
Bilmem. Yani babam Fenerbahçeli. Bizden sonra en çok sevdiği şey o.
Ha, güzel. Tamam. Mesaj alındı. Tamamdır. Teşekkür ederim. Hadi akşama bekliyoruz. Allah! Buldum. Alto buldum. Alto bana bir kağıt kalem de getir. Görürsün sen Çetin Bey, görürsün. Atakan'ın güzelliklerini görürsün. Ver, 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 ver. Şimdi bak. Burası Fenerbahçe semti. Tamam mı? Şimdi burası deniz. Buralar...
Ne oluyor Atakan? Ne yapıyorsun yine?
Dur anlatıyorum işte. Bak burası Moda iskelesi. Tamam mı? Saha burada. Ben Moda iskelesinden parka kadar yürüsem. Tamam mı?
Nereye gidiyorsun?
Stada, Fenerbahçe.
Ne?
Çetin abiye çok güzel bir hediye buldum. Hocadan imzalı forma vereceğim.
Ya ne forması, ne hediyesi?
Ya anlatıyorum işte Altuğ. Bak şimdi burası döner kavşak. Burada ışıklar var. Işıkların orada bekledim diyelim, tamam mı? Tam onlar giriş çıkış yap. Sen beni dinliyor musun?
Hayır.
Ne diyeceksin sen bana, bir şey mi diyeceksin?
Bir şey diyecektim, evet. Şimdi fark ettim.
Ha, söyle.
Bir şey konuştuk ya seninle. Sen bana bir şey söyledin dün.
Ruhsat. Evet tamam, ruhsatı halledeceğiz. Bugün çözeceğim ben onu.
Ruhsat değil ya, hani bir şey söyledin.
Ev sahibi. Ev sahibini konuşacağım ben ev sahibini. Sen merak etme.
Değil, ev sahibi değil dedin ya hani bir şey...
Dedim evet söyledim. Ona da söyleyeceğim. Bize 2 hafta mühlet verecekler. Aybaşı olduğunu biz de farkındayız. Ben çözeceğim onları.
Ya
Sen merak etme.
bir konuşturursan ben...
Ama benim başka zamanım yok koçum. Şunu bir halledeyim. Şunu bir halledeyim. Hepsini teker teker halledeceğim. Bir sakin. Bak şimdi hocanın, o hocaya var ya hocaya kendi taktiğiyle saldıracağım. Hücum pres. Hiç boş alan bırakmayacağım. Ya neyi ya neyi ne diyeceksin söyle.
Bir şey demeyeceğim ya, boş ver. Pres ne ya?
Efendim annelerin gülü.
Atakan yemekleri dükkanda pişireceğim. Hindiyi vakitli getir, kolay pişmez.
Sen hiç merak etme. Hindi bende. Erkenden getireceğim ben size onu.
Hediye işini ne yaptın?
Anneciğim öyle bir hediye buldum ki bak dünya alem bunu konuşacak. Çetin abiye hocadan imzalı forma götüreceğim.
Hadi inşallah. Allah mahcup etmesin. Hadi oğlum.
<laughs> Sen merak etme. Hadi anneciğim öpüyorum hepinizi.